Günaydın, guten Morgen. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de her zamanki gibi çok iyiyim. Canlarım, biliyorsunuz dün demiştim, böyle bir kahve içtim ben. Dedim ki kapatayım. Bu denyolara bir de bakalım dedim, yani özlemiş mi, özlememiş mi diye. Özellikle de çok mesaj aldım. Dediler ki Melek Hanım kahve bakıyor musunuz? Kahve bakıyor musunuz? İşte ne kadara bakıyorsunuz filan. Tekrar tekrar buradan ileteyim. Ben kahve bakımını öttürürüm de ama yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Uzaktan kahve falı bakılmaz. Bakana da karşıyım, baktırana da karşıyım kardeşim. Öyle bir şey olmaz. Şimdi bu kahveyi içerken tekrar tekrar anlatayım ki anlayın arkadaşlar. Bu kahve içilirken hani bizim toplumumuzda alır böyle kapağı lak diye. Şimdi bu şeye böyle bakın, şimdi anlatacağım size. Şimdi bu tabağı alır, bunu kapatır, tamam mı? Bunu da böyle işte der ki niyet ettim der, bakalım ne çıkacak der. Şimdi olay böyle bir şey değil. Şimdi bu kahveyi yaparken benim İranlı bir hocam vardı. Kulakları çınlasın. Almanya'da. Kahve yaparken, kahveyi pişirirken aslında bunun bir işlemi var. Bir adabı var. Şimdi bunu bilmediğin zaman bunların da bu kahve falına bakamazsın. Atarsın, sallarsın. Şimdi ben bunu pişirirken mesela dünden niyet ettim. Dedim ki benim kendi Instagram'ımdaki beni takip eden özellikle kişilerin akıllarındaki denyolar, resmen denyo olarak pişirdim kahveyi. Özlemiş mi? Neyin peşinde? Ne olacak diye böyle bir niyet ettim. Şimdi bunu pişirirken de bunun bir duası var. Kahve duası. Onu ederler. Ondan sonra koyarken bile anne baba ismini söyleyerek pişirilir. Ondan sonra o kişinin adına niyetlenir ve bakılır. Bu böyle olur. Böyle olması lazım. Şimdi bu kahvenin de ayrı bir hikayesi var. Mesela ben 14 yaşındaydım. İskambil bakıyordum. İskambil böyle bakın size anlatayım. Bir iskambil bakıyordum. Delireceğim yani. Böyle insanların artık şeyini görüyordum yani, böyle ölümünden tut şeyine kadar, bundan da çok rahatsız oluyordum. Sürekli daha küçüğüm o zaman, yani 14 yaşında yatağın başında ses duyuyorum. Tak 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 tak, delireceğim. Şimdiki gibi hoş da karşılamıyorum o sesleri.
Diyorum Allah'ım yarabbim ne yapacağım artık ben de diyorum yani. Korkuyordum böyle. Dediler ki bana rüyamda, İskambili yak at dediler. Yani yırt at dediler. Sana iskambil yaramıyor dediler. Allah Allah dedim. Hiçbir işim rast gitmiyor ya. Okula sınava giriyorum ters gidiyor bilmem ne, bir sürü şeyler, sıkıntılar hayatımda. Dedim ben bu iskambile bakmayayım dedim. En iyisi atayım ben bunları dedim. Rüyamda kahve fincanı uzattılar bana. Al buna bak dediler. Ondan sonra o kahve fincanına bakmaya başladım. Şimdi kahvede de şöyle bir olay var. Bana gel bak dediğin zaman bakmam ben. Benim içimden gelmesi lazım, istemem lazım. Bu kahve olayın aslında işin aslı bu. İşte kahveye bakıyorum diye bakmam yani. İçimden gelecek. Öyle biliyorum, işte bilmem nedir, öyle de demem. Bakarım. Zaten bana söylerler, ben de söylerim. Olay bu canlarım. Şimdi bakalım mı bakalım sizi özlemiş mi? Öncelikle şu dışına baktığım zaman yalnız kahve fincanım yıkılıyor. Köln görüyorsunuz. <laughs> Dışarıya baktığım zaman dışarıda gördüklerimi anlatayım öncelikle. Burada iki kişi çıkmış. İki kişi, biri bir uçta, biri bir uçta. Ya ayrısınız, tamam mı? Ya da arada mesafe var. Fakat arada zorluklar olduğu gözüküyor burada. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Bakın bir kulak çıkmış burada. Tamam mı? Haber bekliyorsunuz. Bu Denyo'dan haber bekliyorsunuz. Fakat bu karşılıklı. O da sizden haber bekliyor. Tek taraflı değil öncelikle. Onu size söyleyeyim. Kocaman bir kulak böyle. Bekliyorum diyor. Nereden ne duyacağım, ne gelecek, neyle karşılaşacağım. Böyle bir bekleyiş içerisinde. Şimdi bununla ne dilek tuttuysanız bir kere bu dileklerin diyor yapışmış çünkü. Olacağına delalettir. Bakalım şimdi. Şimdi şöyle bir göstereyim size de. Sonra oradan ne göreceksiniz ben kendim bakayım. Peki özlemiş mi? Hem kart çekeyim hem bakayım. Şimdi bu bir uyanışta, tamam mı? Uyanışta bu. Bununla aranızda sorun olabilir veya bir geri çekilme olabilir veya konuşuyorsunuzdur ama işte ara sıra gel git yapıyor olabilir bu insan. Şimdi bakın burada söyleyeyim. Kocaman bir E harfi çıkmış. E harfi var, A harfi var, S harfi var. Ondan sonra M harfi var. Yani isminde olur, soyadında olur. Harfleri söylüyorum çıktığı için. Şimdi şuradan başlayacağım ben anlatmaya.
Bak bu kişi, tamam mı? Sizin önünüzde bir boynu eğilmiş, boynu böyle eğilmiş bir mahcubiyet var. Karşınızda bu kişinin size karşı bir mahcup olma durumu var. Ya yaptığı bir olaydan dolayı ya da sizin önünüzde diz çökmesi. Yani siz onu dize getireceksiniz anlamında geliyor burada. Arada yalnız bir kişi var burada. Bir kişi var. O kişi zaten sizinle aranıza girmiş olduğu gözüküyor. Bir duvar örülmüş çünkü. Şimdi birisi de burada bir bayan. Zayıf bir bayan bu. Tamam, beyaz tenli, saçları da böyle kumral gibi. Çantayı koluna almış, koşa koşa uzaklaşmış. Kimse bu. Fakat bu kişinin de etrafında yalanlar var. Söylenilmiş, gizlenilmiş durumlar var. Bunun ayağının altında da A harfi çıkmış. Şimdi bu kişi özlemiş mi durumuna gelirse de burada bomboş bir kalp çıkmış. O kadar temiz ki. Fakat bu kalbin iki tarafı da ucu, bir alt tarafı bir de yukarı tarafı kırık. Yani bu kişi özlemesine özlemesi bir şey ifade etmiyor. Yapacaklarından, alacağı sorumluluklardan korkan bir kişiliği var bunun. Anlatabildim mi? Burada bana denilen o. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O kadar büyük bir özlem var ki. Bir arzu, bir istek, benim içime bir sıkıntılar girdi. Bir karşılıklı oturup bir konuşma isteği var. Fakat bir kişi böyle göğsünden itiyor. Diyor ki şimdi diyor zamanı değil, konuşacağız ama diyor şimdi zamanı değil, arkasını dönüyor bu deniyor bir kaçışlarda. Şimdi birinizden biriniz, ya siz ya o, bir kalabalık gözüküyor burada. Bu böyle doğum günü olabilir veya bir kutlama gibi bir şey olabilir. Böyle bir yerde, tamam mı, bir şeyler görebilirsiniz, duyabilirsiniz. Bu duruma bir can sıkıntısı olacak. Biraz canınız, bir kıskançlık yapacaksınız deniliyor burada. Şimdi bazılarınız da karşınızdaki kişiyi bir küçümseme halindesiniz. Tamam mı? Size yapamadıklarından söyleyip de sözünü tutamamış olabilir bu insan. Bir küçümseme halindesiniz. Yani ya benim istediğim olacak ya da ben arkamı döneceğim. Bir beklenti içerisinde olmadığınızı görüyorum ben burada. Öncelikle onu söyleyeyim. Bak.
Burada kimlerle enerjim tutuyorsa diyor ki bana, bakın burada denilen şu var. İkili vade, iki sayısı çok çıkmış burada. Yani 2 hafta, ayın 22'si olabilir, ayın 2'si olabilir. Bu tarihlerde diyor ani bir haberleşmeler, karşı karşıya gelip konuşmalar. Fakat bu insan eliyle bir şey sunacak size. Şu anda gizliyor arkasında. Fakat sunacak. Şimdi çok özlemiş mi? Özlemiş. Çünkü bir, bakın ayaklar birleşmiş burada, bir beden olmuşsunuz. Yani iki gövde ayaktan birleşmiş bir beden gibi oluyorsunuz diyor. Şimdi siz bununla çok güzel şeyler yaşamışsınız. Fakat kafa dolu, sıkıntılar var, engeller var. Fakat bana burada denilen, yani sevmeye bir engel yok. Aşka bir engel yok. Bir gönülen bir bağ var. Bir gönülen bir bağ var. Fakat arada çok engeller var. Bunları aşmak sizin elinizde değil, bu Denyo'nun elinde. Bu Denyo da her şeyin böyle arasında kalmış. Tamam mı? Çıkamıyor yani. Çıkamıyor. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Üstünde bir baskı, böyle bir yere köşeye sıkıştırsın ya. Aynen o şekil kalmış orada. Sıkışmış ve kalmış. Arkasına da bakın, arkasında da bunun bir kadın var. Bu kadın da sürekli, tamam mı? Buna böyle iğne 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 çıkmış burada. Laf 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 söylüyor ve bunun baskısı altından zaten size elini uzatıyor ama elini nasıl uzatmış biliyor musun? Şöyle yani gizli gizli işte tutacağım elini ama hadi bakalım yani İnşallah tutarım. Bir belirsizlik var burada. Ama burada çoğunuzun bir artık arkanızı dönüp de bakın çantayı almış koşa koşa uzaklaştığınızı görüyorum. Çünkü istediğim gibi olmuyor. Bana ne duygularını, ne sevgisini, ne de adım atıyor, ne de bir ilerleme oluyor diyerek bazılarının artık böyle bir başka alana geçtiğini görüyorum. Yani bir boyuttan başka bir boyuta geçtiğini görüyorum. Ama temiz, sıkıntılı değil. Burada bir para sıkıntısı var, tamam mı? Bakın bir parayla ilgili bu kişinin sorunları var. Kendi işi olabilir veya bir yerden bir para bekliyor olabilir, tamam mı? Parayla ilgili durumlar var. Bu para geldikten sonra bir el ense yapacak bu, bir rahata çıkacak. Ondan sonra kendine bir özgüven geliyor. Bunun göğsü kabarmış böyle. Gene bir size bir konuşmalar, bir anlatmalar. Ama siz nedense bir inancınız yok yani. Güvenle ilgili bir problem var sizde. Çünkü ayağınızla itiyorsunuz böyle. Güvenle ilgili bir problem var.
Bu kişinin ailesinde bir rahatsız var. Böyle upuzun yatmış, tamam mı? Ama böyle şey değil, sıkıntılı değil. Onu size söyleyeyim. Sıkıntılı değil. Kısa bir sürelik bir rahatsızlık onunla ilgilendiği gözüküyor burada. Eğilmiş böyle başına. Ama kendi hayatı gerçekten dışarıya yansıttığı farklı, iç dünyada yaşadığı da bir farklı bu insanın. Onu da buradan dile getireyim. Şimdi burada mahkeme kapısı çıkmış. Bakın büyük bir devlet kapısı çıkmış. Bununla ilgili de bu insanın bazı sorunları olacak. Bazı böyle bir haberler bekliyor. Bir haberler gelecek. Ondan sonra da temize çıkacağı gözüküyor burada. Yani size yapmak istediği, size dediği hiçbir şeyi yapamamış bu insan. Hep ertelemiş, hep ertelemiş, hep ertelemiş. Zaten şimdi bu saatten sonra da diyor ne desem, ne söylesem bir kıymeti yok diyen bir kişi kendisinde biliyor yani. Bir de sizi arkasına almış burada. Bakın bu denyo, bazı şimdi bir denyolar var böyle saçları böyle geriye doğru olan var. Kirli sakallı olan var. Esmer olan var. Biraz böyle uzun boylu olan var, tamam mı? Normal yani uzun boylu dediğim sizden biraz uzundur ya da aynı boydasınız. Şimdi bu kişi kimse bu diyor ki benim diyor sana diyor anlatacağım diyor, söyleyeceğim hiçbir şey yok diyor. Bakın sizler bu Denyo'dan duyduklarınızla, tamam mı, böyle bir aa yapmışsınız, bir şaşkınlık haline gireceksiniz. Şimdi bir kere bana denilen şu, kim ne burada neyim tutuyorsa onu da bilmiyorum. Çok insanlar çıkmış, anlatıyorum size. Etrafınızdaki denilen, söylenen şeylere fazla inanmayın diyor. Kendi gözünüzle gördüğünüze, kendi kulağınızla duyduğunuza inanın diyor. Çünkü burada sürekli sizleri bir durum içerisine, böyle bir durum içerisine çeken kişiler var diyor. Kendi aklım var, fikrim var, zikrim var diyor. Bununla hareket et diyor. Başkalarının söylemiyle değil diyor. Burada bir kere bu şahıs çok özlemiş bu Denyo, tamam mı? Özlemiş fakat kendinde bir cesaret bulamıyor. Yani her şeyi istediği gibi, kalbindeki, gönlündeki gibi açığa vuramıyor. Siz bunu ya geçmişten tanıyorsunuz, sonra böyle iki taraf farklı hayatlar yaşamış, tekrar bir araya gelmiş de olabilir veya da, tamam mı, arkadaştınız, iş yerindeydiniz, sonra sevgili oldunuz. Böyle bir kadersel bir bağla bağlanmış bir böyle ip gibi bir şeyle bağlısınız ayaklardan. Bana burada denilen bu. Tamam mı? Yalnız çok sıkıntılı çıkmış. Haber bekleyenler var. İşte seviyor mu, başkasına mı gitti? Şimdi burada Bazıları da tamam mı artık yolunu kapamış, böyle kişiler de var burada, yolunu kapamış, sırtını başka bir kişiye dayamış fakat daha aklında, kalbinde sizler varsınız. Böyle de bir durum var. Oturuyor böyle, tamam mı? Oturmuş iki büklüm. Yanında da iki tane arkadaşı var, geri zekalı. Öyle bakıyor yani. Ben diyor affedersin yaptım, sıvadım diyor, mumu da diktim, bir izliyorum bakalım diyor. Yani böyle bir kişi bu. Böyle boynunu da bükmüş bakıyor orada öyle. Ne yapacağım, nasıl edeceğim, ne bekliyorsun yani, ne bekliyorsun? Bu konuşma şeyi, sorunu var bunun. Konuşma sorunu var. Yani kendisini öyle bir gösteriyor ki yani burnu düşse yerden almayacak. Yani biraz ego var bunda, bir bencillik var. Anlatabildim mi? Değişik bir karakteri var bunun. Çok farklı yansıtıyor kendisini. O kadar seviyor, köpek gibi seviyor. Fakat onu çok farklı yansıtıyor. Özlemiş mi deyince bakın bir kart daha çekeyim dedim. Burada kalp kırıklığı var. Tamam mı? Kalbi kırılmış bunun. Kırılmış. Sizin de kırılmış, onun da kırılmış. Ayrılık yaşıyorsunuz. Çoğunuzda bir ayrılık var. Peki şimdi bunun bakın ailesi de olabilir burada kimse. Aileyle ilgili problemler, çocukla ilgili problemler veya kendi ailesi vardır. Ne yapacağını bilmiyordur. Üçüncü kişi, eğer ki siz bunu dinleyip üçüncü kişiyseniz diyor. Tamam mı? Bu kişi sizi özlemiş mi? Şimdi bu diyor ki ben zaten bakın adalet. Şimdi ya kendiyle mahkeme olmak için ilahi bir süreçtir. Bu kenarıya çekildi, bir düşünüyor. Neyi ne yapacağım? Şimdi üçlü bir ilişki ise onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, ne yapayım? Ben zaten boşanacağım diyen biri var burada. Ama bu boşanmanın senden dolayı olsun istemiyorum diyor. Bu boşanmayı ben kendim yaparak, tamamlayarak ilerlemek istiyorum diyen de var burada. Bakın aldım, kabul ettim. Böyle görüyorum şimdi ben. Şimdi burada bazılarınız sabırla sınanıyor. Bazılarınız da şöyle bir durum var. Geçmişte yaşadığınız, yaptığınız hatalardan sınanıyor. Bunları hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama burada sabırla sınananların başına kocaman bir kuş konmuş böyle. İnanın ki kartal gibi, kartal gibi bir kuş konmuş. Çok güzel diyor haberler olacak, çok güzel gelişmeler olacak diyor burada. Şimdi bana burada denilen kimsenin sözüne bakmadan kendi iradenizle, kendi iç sesinizle, en önemlisi de zekanızla ilerlerseniz diyor yanlış yapmazsınız diyor. Bu kişiyle gideceğiniz yollar varmış, hep kapanmış, tamam, veya bu kişi size geleceğim demiş, yapacağım demiş, hepsi kapanmış. Ama bana denilen şu, kapanması lazım, böyle olması lazım, bu süreci böyle kabul edin diyor. İki taraf diyor kenarıya çekilmiş, burada bir dinlenme süreci olarak alın diyor. Tekrardan çünkü bir şeyler ilerleyecek. Bakın Özellikle de burada birinci ayda bak söylüyorum, birinci ayın sonunda alacağınız çok güzel haberler var. Ve bazılarınız işle ilgili sıkıntıları var, maddiyatla ilgili sıkıntıları var. Bunların çözüleceğini söylüyor. Bir anda böyle önünüze çok güzel kapılar açılacak deniliyor bana. Gördüğüm birilerinin yardımıyla olacak ama çok güzel gelişmeler olacak. Onu size söyleyeyim. Şimdi bu önümüzdeki yeni sene, tamam mı? Ne kaldı şurada zaten? Burada artık kararlar verilecek. Böyle bakın. Öyle kararlar verilecek ki bazılarınız artık tamamen kendini yeni bir dünyaya adım atarken bazıları da diyor eski geçmişteki insanla birlikte uzlaşarak ilerlemeyi tercih edecek diyor. Bana burada denilen bu. Ama şunu söyleyeyim size, çok büyük değişiklikler geliyor öncelikle. Çok büyük değişiklikler geliyor. Olmaz diyenler, işte ne bileyim yani yapamaz diyenler yaptığını görecek. Ne ektiyseniz aslında onu biçeceğinizi görüyorum ben. Anlatabildim mi? İşin aslı bu. Bir telefon çıkmış, bekliyorsunuz ama bu kişiden telefon geliyor. Bakın çoğunuza geliyor, tamam mı? Öncelikle onu söyleyeyim. Burada çok böyle rüyalar gören kişileri görüyorum böyle. Sürekli bir rüyalarda, rüyada görme, işte geçmişte yaptıklarınızla böyle yad etme, oturup böyle birilerine anlatma. Çok da fazla anlatmayın. Sizin zaten anlattığınız zaman işleriniz olmuyor. Çok dillendirmeyin diyor burada. Bunları gördüm canlarım. Alın, kabul edin. Size uyanı, uymayanı evrene geri yollayın. Bakayım. Bak çok sıkılmış bu. Bu var ya öyle bir sıkılmış ki bu deniyor. Basıyorum yüreği bile açılmıyor yani. O kadar kapkara. Yani sizden daha beter, onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim size. Şimdi burası zaten kurumuş. Ne bunda hiçbir şey yok ki. Ama söyleyeyim gene de. Bu siz bakın. Şimdi hep siz böyle bir şeyleri götürdüğünüz için sizden haber bu bekliyor. Ama burada diyor ki durmanız lazım. Bir dur. Bir dur kardeşim. İlerleme diyor. Bir dur diyor. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Size uyanık alın, kabul edin. Uymayanı evrene geri yollayın. Bakayım bir kart daha çıkayım. Şimdi diyor ki sana, tamam mı? O deniyor. Aklındaki özledim mi dedi. Ben diyor ilahi erilim diyor. Yani ben senin için en uygun olan kişiyim diyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve diyor ki sen diyor beğenilen birisin diyor. İstesen diyor bir sürü kişiyle diyor tanışabilirsin, hayatını alabilirsin ama sana uygun olan kişi benim. Bu kış her şeyi çözeceğim diyor. Hadi inşallah, hadi inşallah. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Sizleri çok seviyorum, öpüyorum ve görüşmek üzere diyorum. Tschüss.